Merhaba Melisa. Bu video yalnızca senin için. Bu videoda sana isminle telkin vermemin sebebi beynimizin çocukluğumuzdan beri doğru kodladığı yanlış olumlamaları yok edip yerine senin için çok daha mutlu, huzurlu, özgüvenli, başarılı ve bereketli bir hayatın kapılarını aralamak. Sana isminle her seslenişimde beynin limbik sistemi devreye girer ve içselleştirme başlar. Böylece bir telkin videosu 21 gün boyunca her gün dinlenirse insan hayatında fark edilebilir düzeyde değişim başlar. Şimdi başlıyoruz Melisa. Öncelikle derin bir nefes al ve ver. Bunu tam üç kez yapalım. Derin bir nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Son bir kez. Nefes al ve ver. Melisa, şimdi aldığın nefeslerin seni sakinleştirmesine izin ver. Melisa aldığın her nefes seni iç sesine doğru derin bir yolculuğa çıkartıyor. beyaz bir bulut gibi boşlukta ilerliyorsun. Yüksek bir sakinlikle iç sesine ulaştın. Onun bugüne kadar sana söylediği her yanlışı düzeltme vakti. Melisa şimdi değişim vakti dinle. Melisa sen çok güçlüsün. Melisa sen çok güzelsin. Melisa sen her zorluğun üstesinden gelebilecek güçtesin. Melisa özgüvenin çok yüksek ve bu özgüven sayesinde tüm kapılar sana ardına kadar açılıyor. Melisa, sen çok değerlisin. Sen değer görmeyi hak ediyorsun. Melisa, sen aşkı hak ediyorsun Sen çok sevmeyi ve çok sevilmeyi hak ediyorsun Elisa sen hayatta her şeyin en iyisini hak ediyorsun Elisa Hayatta girdiğin her sınavdan başarıyla çıkıyorsun. Çünkü sen çok başarılısın. Melisa her işin yolunda gidiyor. Çünkü sen çok şanslısın. Melisa, hayatın senin için çok güzel sürprizleri var. Bu sürprizleri mutlulukla kabul et. Melissa sen çok bereketlisin. Sen çok zengin olmayı hak ediyorsun. Melisa sen çok azimlisin. Hayatta her ne olursa olsun hiç vazgeçmiyorsun ve hiç vazgeçmeyeceksin. Melisa sen istediğin her şeyi başarabilirsin. Melisa, sen çok sağlıklısın. Beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir hastalık yok. Melisa, sen çok değerlisin. Melisa, şimdi en önemli kısma geldik bilinç altında kara bir kutu var. Şimdi bu kutuyu boşaltma vakti. Yerini huzurla, mutlulukla, sağlıkla, özgüvenle, başarıyla, bereketle dolduracağız. Dinle. Melisa, bugüne kadar yaptığın bütün hatalar için kendini affetmeni istiyorum. İçinden sakince tekrarla. Bugüne kadar yaptığım bütün hatalar için kendimi affediyorum. Ve ruhumu özgür bırakıyorum. Melisa şimdi çocukluğundan beri seni üzen, kıran herkesi teker teker affetmeni istiyorum. İçinden sakince tekrarla. Bugüne dek beni üzen herkesi affediyorum. Ve ruhumu özgür bırakıyorum. ...sa şimdi sadece dinle. Mutluluğu hayatıma kabul ediyorum. Huzuru hayatıma kabul ediyorum. Aşkı hayatıma kabul ediyorum. Ben çok sevmeyi ve çok sevilmeyi hak ediyorum. Bereketi hayatıma kabul ediyorum. Ben çok zengin olmayı hak ediyorum. Ben istediğim her şeyi başarabilirim. başarılı olmayı seçiyorum. Özgüvenli olmayı seçiyorum. Affetmeyi seçiyorum. Sağlıklı olmayı seçiyorum. iyi insanları hayatıma kabul ediyorum. Öfkeyi ve kıskançlığı hayatımdan çıkartıyorum. Sabırlı olmayı seçiyorum. Sağlıklı olmayı seçiyorum. Ben çok değerliyim. Kötülüğü ve kötü insanları hayatımdan çıkartıyorum. Ben iyiliği seçiyorum. Melisa, sözün gücü. Değişim başladı. Artık hayallerin birer birer gerçek olacak. Sadece inan ve kendine güven. Unutma, sen çok değerlisin. Melisa, şimdi müzik eşliğinde huzurlu ve sakin bir uykuya da. Bir süre sonra hayatındaki olumlu gelişmelerin hepsi senin hakkın unutma sen çok değerlisin. Kendine güven. Ben sana güveniyorum. İyi uykular Melisa.